İlker Başbuğ'un dışarıya çıkmış olması bir hukuki yorum ve siyasi atmosferin müsait hale gelmesinden kaynaklı. Bunun e, askeri vesayet ve askeri vesayet rejiminin işlediği cürümlerin e, tamamen aklanmış olmasıyla bunların olmadığı neticesine varacak bir yorumla hiçbir alakası yok. Kaldı ki orada saydığı isimler ve diğer arkadaşlar diyerek hepsini de dahil ettiği e, havuzun e, bütün ülkede yaşayan herkesin gözleri önünde yaptığı, ettiği, işlediği cürümler herkesin malumu. Dolayısıyla yani yine başka bir hukuki yorum ve başka bir hukuk teknolojisi kullanılarak serbest kalsalar bile sadece bir mahkemeden dolayı serbest kalmış olacaklar. Bunun üzerinden İlker Başbuğ geçmişte Çevik Bir'in yirmi sekiz Şubat sonrası yaşadığı ve oldukça kısa süren siyasete merak döneminin bir benzerini yaşamayı düşünürse kendisi kaybeder. Kaldı ki bu davalar sırasında Çetin Doğan bu merakını doğrudan fiili duruma da çevirmiş, aday falan da olmaya kalkmıştı ama sonuçta bunların hepsi hüsranla sonuçlandı. Dolayısıyla bu bir dava meselesi değil sadece. Yani Ergenekon davası ve o davadaki hukuki gelişmeler, o davadaki hukuki yanlışlar, doğrular meselesi, neticeler meselesi değil. Onu aşan çok ciddi bir askeri vesayet rejimi ve onun işlediği cürümler meselesi var karşımızda. Bu tür açıklamalarla ve bunu da ete kemiğe büründürüp bir siyasi yol haritasına dönüştürse bile gideceği yerin ben şimdiden hüsran olduğunu söyleyebilirim.
Ben kişisel siyaset e, kariyeriyle ilgilenmiyorum çok fazla. Bunun kamuoyunda yeni bir e, eski defterleri tekrar açmaya yönelik bir kamplaşma üretmesinden.
Hayır işte o kariyeri, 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 kariyeri şeye koyalım. Yani bütün o eski defterlerin açıldığı ve buradan bir siyasi dalga oluştuğunu farz edelim. O ortaya çıkacak dalgaya toplumun vereceği tepkiyi bugünden tahmin etmek hiç de zor değil. O tepki oldukça olumsuz bir tepki olacak. Çünkü bu, bu yargılanan isimler, mahkum olanlar, tutuklu olanlar, toplamda bu işlere bulaşan herkesin milletin vicdanında, hafızasında tuttuğu yer aslında oldukça muhkem ve herkes neyin ne olduğunu çok iyi hatırlıyor.